Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars değil, P U B G Mobile oynuyoruz. Bildiğiniz gibi bir tane P U B G Mobile videosu çekmiştim. Çok üzüldüğüm bir şey vardı. Oyunun sesi çok fazla. O yüzden ona çok üzüldüm. Ben de dedim yeni bir tane çekeyim. Bildiğiniz gibi bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Neden? Çünkü bana ekipmanlar lazım. Böyle bir tane telefonla çok iyi, sizin için yapıyorum bunu, kaliteli videolar çekmek için. O yüzden birazcık ara verdim. Bildiğiniz gibi bu arada okullar başladı. Bazı kişilerin de gitmediği oluyor. İyi başlamadı. Mesela benim okulum hala başlamadı. Yani diğer okullar açıldı da benimki başlamadı. Bir iki hafta sonra açılıyor falan dediler. Öğretmenim de değişmiş. En sevdiğim öğretmenim de. Bu arada arkadaşlar derslerinize lütfen iyi çalışın. Benim için. Benim için yani. İyi çalışın. Öğretmeninizi üzmeyin. Arkadaşlarınızla beraber oynayın, zıplayın. Bunu sizden istediğim bir şey bu. İstediğim bir şey daha da var. Arkadaşlar lütfen yani. Siz, sizden bunu çok bekliyorum. Lütfen beş yüz aboneye ulaşalım. Lütfen. Lütfen yani. Sadece bunu istiyorum sizden. Sadece. Yani bunu yapmazsanız sizden çok üzülürüm. Yani uzun sürsün. Bir yıl bile sürsün. Hiçbir şey demem. Sadece beş yüz aboneye ulaşalım. Sizden bunu bekliyorum. Siz yaparsınız. Lütfen. Yani. Yani sizin için her şeyi yapıyorum. Ama siz yaparsanız ben de baya baya mutlu olurum. Neyse biz videoya geçelim. Video diyorum ya. Maça geçelim.
Oyuna bu arada daha yeni başladım. Görüyorsunuz zaten. altıncı level falan. Hadi. Bir kere de oynarken ne oldu? Bir tane evde durmuşum. Evde her dakika birisi geliyor böyle. Durmuşum köşede, gelene gidene sıkıyorum. Ne oldu? Hoppa. Ha. Buraya niye giremiyoruz ki, ben anlamadım. Çağır diyor. Eski uçağını kuşamadın falan diyor. Neyse. Şu an benim iki, bir falan. Bir dakika, ben bir miyim? Evet, birim. Bir, iki, üç, üç, dört numara. Dört ne orada, iki orada. Neyse. Hadi başladı. S H ne biçim isim lan? Hüseyin. Üstte bir tane isim yazıyor Hüseyin. Zaharak. Benim P U B G'de çok merak ettiğim bir şey var. Nedir söyleyeyim mi? Acaba ee, şey oluyor mu ya? Ne oldu lan? Ee, yanlışlıkla atlama tuşuna bastım. Hmm. Bunu takip. Yani onu yaparsa havada ben de onu yapıyorum. Neyse. Ne diyordum ya? Ha. Uçakta hani hiç inmesek ne oluyor? Onu merak ediyorum. Yani onu çok merak ediyorum. Ama hiç de denemiyorum. Ne yapıyoruz lan? Üç kişiyiz. Şimdi biz bunu mu? Ya bu mu ne yapar? En arkadaki mi ne yaparsa onu yapıyoruz ve en öndeki mi? Bir gün O M G'ye gireceğim. Gireceğim. Girelim mi? Girmek isteyenler yoruma yazsın. O M G'yi bilenler vardır diye düşünüyorum. Bak, yere yaklaştığımızda paraşüt büyüyecek. Büyüyecek mi? Ve büyüdü. Gördünüz. Hadi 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 hadi. Yürüyün arkadaşlar, hadi. Döveyim mi? Döveyim. Döverim. Döverim. Ne oluyor lan?
Köye gitsenize. Görmüş mü bunlar ya? Ne yapıyor? Aa, dik. Aa, beşini aldılar. Git be. Daha ona yeni girdim ya. Ne? Vuramıyor. Vuruyor. Git. İşte bana. Nereye kadar? Abi bir bıraksaydın. Oynayalım ya. Bizimkiler hiçbir şey yapmadı ki. Onların yanlarına gidiyor. Lan dur tamam sıkma. Kaç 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 kaç. Ne oldu? Dayanmam. Oha bizimkiler bak nereye gitmiş. Ne ne gidiyor ki? Nereye gidiyorum? Boş. Ya bir bıraksaydın oynayalım ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Çağrı isteği yapalım. yedi yüz mü kimse çağırdı. Tamam yeniden girelim. İşte bu beni öldürdü. Devam edelim. Lobiye dönelim. Ya bir bıraksaydın da oynayalım ya. İşte bu şu. Yeniden gir. Şimdi arkadaşlar kur kurabilir miyiz? Smush. Smush. YouTube. Lider lider. Ne oldu ya?
Hı. Ben neredeyim? Bu mu? Kim lan ben bu? İptal et. Neyi iptal? Hadi. Birisi. Hatta. Ha? Hadi abi. Ne oluyor lan? Ne oldu? Oyun kilidi açılmadı. Hadi oynayalım. Cihangir. Cihan abi. Cihan abi.
Ya okyanus oynayalım ben de.
Hı. Ses kapatalım. Hangi? Hmm. Neyi bekliyoruz?
Beyler okyanus oynayalım ben de. Değildir.
Ben ne dediğini duymaz. Alo. Tamam, duymuyor.
Neyse beyler başlatmanın üstüne p u b g mobil oynayalım ya.
Hadi. İnşallah sesimi duymuyorlar. Kafayı yerim. Neyse olsun.
Beyler hadi hazır verin.
Konuşurken mikrofonunu kapat. Hadi be. Neyi bekliyoruz ki? Hadi lan. Deli ettirecek.
Beyler hadi ya oynayalım be.
Bir tanesi de diyor oynayalım be, oynayalım hadi. Haklı yani. Ee, hangisi konuşuyor? Cihangir hangisi? Numan.
Ya beyler hazır verin ya.
Buna basınca iptal et. Hazır mıyım? Bu Numan denen çocuk hazıra basmıyor. Numan denen bassa oynayacağız. Hadi. Aa, diğeri çıktı. De. Diyor.
Abi hadi ya. Oğlum boşuna yani bekliyoruz. Videoda hemen nasıl alacağım ben? Buradan. Lan gruplardan nasıl çıkıyor? Buradakine mi basıyoruz acaba ya burada? Bir tane tuş var. Hah, sonunda. Neyse girelim maça, oynayalım maç. İnşallah az önceki gibi yine yine ve yine. Ne saçma. Neyse yine ölmeyiz. Az önceki gibi dediğim işte. Duydunuz yani. Arkadaşlar bakın tekrar ediyorum. Tekrar ediyorum. Lütfen. Lütfen. beş yüz aboneye ulaşalım be. Lütfen yani. Lütfen. Lütfen. Bu kim lan? Tavatmama selamla. Döverim seni ha. Lol. Hani tavan nerede? Aa, elma. Ne yapabiliyoruz elma? Yiyemiyoruz. Niye elma yapıyorsun? Aha, tek başımayım. Ne yapacağız? Yavaş oğlum, yavaş. Balıklar çekiliyor. Balık değil. E, bu arada arkadaşlar video uzun yani uzun sürüyor ya. Uzun e, çok uzun sürdüğünde şey e, kapatacağım videoyu. O yüzden söylüyorum yani size. Bir gün O M G'yi yüklerim. Girerim. O M G, O M G. Neyse boş verin ya O M G. O M G. Herkes diyor buradan hiçbir şey çıkmıyor. Lay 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 lay.
Konteyner istiyormuş. Konteyner, konteyner, konteyner. Ya düşeceğin yere bak be. Hı. Çık. Çık. Siz bu. Flash. Nereye gidiyor bizim için? Silahımız var ya. Bu ne? Şimdi zıplayarak oradan geçiyor. Hoppala. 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 Hop. Lan. Ya abi. Düştük be. Neyse. Konteyner boş verelim. Şuraya gidelim. Bakalım ne var. Etrafta neler varmış. Bakalım. Hmm, çanta. Silah falan. Filan. Lan. Bana mı vuruyorsun? Niye bu be? Hı? Öldü. Lan. Orada bir tanesi daha var. Lan video kapı. Lan ne oluyor? Bunu şöyle şuraya çek. Şu silahı istemiyor. Nasıl atabiliyoruz? Neyse. Buradan dur. Bunu alalım. on sekiz mi hayatta? Pompalı değil. Pompalıdan bunu geçtim. Aldığımız bu. Eskisi değil. Bu hangisi? Bu da öyle. Ayarla. Wow, ayarlanabiliyor. En yakın olacak. Yakın olsun. Haydi. Gidelim bakalım oradaki öldürdüğümüz kişiler neler neler varmış.
Gidilsin. Neyse. Tamam. Bu da tam istediğim gibi oldu. İki tane şu an. Sen ya. Hayır hayır. Aha orada bir var. Dur lan yerde. Ha. Niye yukarı gidiyorum? Buraya geliyor. Sanki. Nereye kayboldu? Yok. Yoktur. Nereye kayboldu lan bu? Şuradaydı. Şöyle. Ha. Orada. Yürüyor. Yürüyorum buraya gidelim. Korkuyor. Ha, gel lan. İşte böyle ölür. Canımız çok. Oha oha oha. Ee, silahımızı değiştirelim buna alalım. İyi. Hı. Şimdi diyor. Canımızı öncelikle yükseltelim. Burada. Yüksel, yüksel, yüksel. Yüksel. Hadi biraz acele. Hadi. Bitti mi? El bombası diyor. Burada bir şeyler yok mu? Böyle üstüm, üstüm var diyor. Üstüm alalım. dört x dürbün. Lazer. Hı. Hangi silahda lazer var? Şurasında. P U B G. P U B G mi? Öyle mi geliyorum? Yani biraz yavaş, sakin bir şekilde gel lütfen.
Şunu da bir şunu diyeceğim de şuraya gitmemiz lazım biz. iki bin metre mi? Böyle gidelim. İlk şu evlere gidelim. Yürü. Yürü. Gidelim gidelim gidelim. Şimdi de o evin içinde videoyu kapatırız. O adam bizi öldürmeseydi bu video bu kadar uzun sürmeyecekti. Uçak gidiyor. Uçak. Sen köpek balığı gördün. Burada çantamda da var. Lay lay. Hadi kullanalım. Niye bu kadar mı? Allah. Çatıda bitiririz. Çatı diyorum ya. Uçarım uçarım. Şu merdiven yok. Burada. Neyse şunun üstünde bir de. Şunun üstünde. Lan elim ikide bir buna değil. Heh, bakalım. Şu birinci eşya yapmasın diye. Arkadaşlar, arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Gördüğünüz gibi bitiriyorum. Evet, like atmayı, abone olmayı, yorumlara yazı yazmayı ve kesinlikle ve kesinlikle beş yüz bin abone olmayı unutmayın. Lütfen. Lütfen. Çok istiyorum bunu. Lütfen. Yani yorum yazmayı falan, abone olmayı, abone olmayı diyorum. Like atmayı, sadece sadece abone olun. Sadece ve sadece. Tek bunu istiyorum. Tek bunu istiyorum. Sizin için de para harcıyorum. Bayağı para harcıyorum mesela. Klavye alıyorum. Bluetooth'lu klavye. Yeni hani bildiğiniz gibi yüzümü gösteriyorum ben böyle. Küçük kare. Onun için, o küçücük bir şey için yani. Mikrofon. Bunları almaya çalışıyorum yani. O yüzden beş yüz bin aboneyi geçelim. Neyse. Hadi videoyu kapatalım. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, beş yüz bin aboneyi geçmeyi ve yorumlara yazı yazmayı unutmayın lütfen. Bay bay.